Kalbimde binlerce kitap. Kimi kitaplar hüküm giymiştir, kimi gelinlik, kimi tozlu raflarda, kimi yıpranmış. Sahaf olan yüreğim ve sen, yüreğimin en ücra köşesine dokunan ellerin ve gözlerin, aşka sürgün eden, şiirler yazdıran, zemheri gönlüme bahar getiren, kitapların dengesini alt üst eden gözlerin. Sorgusuz sualsiz aşık oldum göğüs kafesinde öten kırlangıca. Bir kavganın tedirginliği var göğsümde ve biraz da korku yatıyor gözlerimde. Uğruna koca bir dağın yenilgisini taşırım sinemde. Yeter ki aşka mağlup olayım.